Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. yirmi dokuz Mart Pazar günkü Fen Bilimleri görevimizle ilgili olarak karşınızdayım. Çevremizdeki ışık ve sesler ünitemizi bitirmiştik. Ünitemizle ilgili öğrendiklerimizi tekrar amaçlı şimdi test sorularımız var. Onları yanıtlayacağız. Hemen başlayalım birinci sorumuzdan. Ne diyor birinci soruda? Aşağıdaki mesleklerden hangisi kulak sağlığı konusunda diğerlerine göre daha dikkatli olmalıdır? Yani daha gürültülü ortamlarda çalışan kimseler kulak sağlığı konusunda daha dikkatli olmalı. Gürültülü ortam dediğimiz doktorlar, terziler, sanatçılar, ses sanatçılarını düşündüğümüz zaman konser alanları gürültülü ortamlardır. O halde e, ses sanatçıları ne yapmalı arkadaşlar? Daha dikkatli olmalı. Cevabımız B seçeneği olacak. İkinci sorumuz, ışık yayarak çevresini aydınlatan her cisim ışık kaynağıdır. Aşağıdakilerden hangisi ışık kaynağıdır? A seçeneğinde dünyamız bir ışık kaynağı değildir. B seçeneğinde ay bir ışık kaynağı değildir. C seçeneğinde güneş, evet, dünyamızı aydınlatan, ısıtan güneş hem ışık hem de ısı kaynağıdır arkadaşlar. Cevap C seçeneği olacak. Üçüncüye bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki durumlardan hangisi için ışık gerekli değildir? Uyumak için ışık gerekli mi? Değil. B. Televizyon izlemek. Televizyon izlemek için ışık gerekli. Değil mi? Televizyonun e, çalışabilmesi için ne arkadaşlar? E, televizyonun ekranının aydınlatılması lazım. C. Kitap okumak. Kitap okumak için de, kitaptaki yazıları görebilmek için de yine ışık gerekli ama uyumak için ışık gerekli değil. Karanlıkta da olsa ne yaparız? Uyuyabiliriz. Dördüncü sorumuza devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki seslerden hangisinin şiddeti diğerlerinden daha fazladır? Kedi miyavlaması, at kişnemesi, gök gürültüsü. Evet, bunlardan şiddeti en fazla olan arkadaşlar gök gürültüsüdür. Cevap C seçeneği olacak. Beşinci sorumuz, bir şelale resmi var. Aşağıdaki ses örneklerinde hangisi şelale sesiyle aynı grupta yer alır? Şelale sesi nasıl e, bir ses kaynağıdır ya da sestir arkadaşlar? Şelale doğal bir ses kaynağıdır değil mi? D harfiyle belirtelim. Keman sesi yapay, horoz sesi doğal, telefon sesi yapay. Oluşumunda insanların etkisi varsa bunlar yapay ses kaynağı. İnsanların etkisi yok, kendiliğinden oluşuyorsa, kendiliğinden ses çıkartıyorsa bunlar da doğal ses kaynağıdır. Burada şelale ile aynı grupta yer alan arkadaşlar horoz sesi olacak. Cevabımız B seçeneği. Devam ediyorum altıncı sorudan. Işık ile göz arasındaki ilişki ses ile aşağıdakilerden hangisi arasında vardır?
Işık ne sayesinde? Ee, ışık sayesinde gözümüz görür. Görme olayı gerçekleşir. Sesimizi, e, sesleri de algılayan duyu organımız hangisidir? Sesleri anlamlandırıp beynimize ileten duyu organımız hangisidir arkadaşlar? Kulak. Işık ile göz arasında olan ilişki ses ile kulak arasında vardır arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olacak. Devam ediyorum yedinci sorudan. Aşağıdaki seslerden hangisi insanı rahatsız eder? Kuş sesi, dere sesi, matkap sesi. Evet, matkap sesi ne yapar? Bizi rahatsız eder. Hatırlarsanız dersimizin bir tanesinde yan sınıfta duvara bir şey e, takılıyordu. Matkap çalışmıştı. Acayip rahatsız olmuştuk. Sekizinci sorudan devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi hem ışık hem de ses kaynağıdır? Evet, televizyon arkadaşlar hem ışık hem de ses kaynağıdır. Hem e, ses çıkartır hem de ışık yayar etrafa. Bazen akşamları ne yaparız? E, sadece televizyonun ışığıyla odada otururuz değil mi? Ampul ses kaynağı değildir. E, saksafon ise sadece ses kaynağıdır, ışık kaynağı değildir. Ama televizyon hem ses hem de ışık kaynağıdır. Dokuzuncu sorumuz. Aşırı gürültülü ortamlar insanı mutsuz edebilir. Yukarıda verilen bilgiye göre mutsuz olan Kemal aşağıdaki ortamlardan hangisinde bulunuyor olamaz? Mutsuz olduğuna göre e, yani ses gürültülü bir ortamda bulunuyor ama olamaz diyor bize. Hangisinde bulunuyor olamaz? Kütüphane. Evet, kütüphanede bulunuyor olamaz. Kütüphanede olsa mutlu olur değil mi? Trafikteyken gürültü olduğu için mutsuz edebilir. Fabrikada yine gürültü nedeniyle mutsuz olabilir. Bunlar olabilir ama hangisinde olamaz? Kütüphanede mutsuz olamaz arkadaşlar. Onuncu soru. Konuşan birinin ağzından çıkan sesi dinleyen kişinin kulağına taşıyan aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ses nerede yayılıyor? Havada yayılıyor. Sesi yayan ne arkadaşlar? Hava. Değil mi? Örneğin ee, havanın olmadığı bir ortamda, havası alınmış bir ortamda e, ses ne olmaz? Yayılmaz. Bir kavanozun içerisine telefonunuzu koyun. O e, kavanozun bir kapağını kapatıp e, sesini dinleyin telefonun. Telefondan bir müzik açın. Bir kavanozun kapağını açarak dinleyin. Bir de kavanozun kapağını kapatıp dinleyin bakalım. E, ne olacaktır arkadaşlar? E, kavanozun kapağı kapalı iken ses e, ne olacaktır? Çok az duyulacaktır. Ya da hiç duyulmaz hale gelecektir. O yüzden buradan çıkaracağımız sonuç, konuşan birinin ağzından çıkan sesi dinleyen kişinin kulağına taşıyan arkadaşlar havadır. Cevap C seçeneği olacak. Yani ses havada yayılır arkadaşlar.
on birinci soru. Aşağıdaki ortamların hangisinde çalışanlar koruyucu kulaklık takmalıdır? Gürültülü ortamlarda çalışanlar koruyucu kulaklık takmalıdır. Hangisi gürültülü ortam? A. Hastane. Hayır. B. Havaalanı. Evet. Havaalanı e, çalışanları ne yapmalı arkadaşlar? Koruyucu kulaklık takmalıdır. C'ye bakalım. C. Market. Hayır. Marketlerde gürültülü ortamlar değil. Devam ediyorum on ikinci sorudan. Aşağıdakilerden hangisi maddedir? Bir önceki etkinliğimizde bununla ilgili konuşmuştuk. Madde olabilmesi için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Ağırlığının olması lazım ve bir yer kaplamasının e, olması gerekiyor. Hava, bu açıdan bakıldığında havanın bir ağırlığı vardır ve bir yer kaplar. E, balona üflediğimiz zaman e, havayı balonun içine üflediğimiz zaman balon ne olur? Şişer. Balonun şişmesi havanın yer, e, o havanın yer kapladığını ifade eder. Daha sonra o balonu bir boşken tartsak hassas teraziyle, bir de içerisine hava üfleyince tarttığımız zaman e, ikisinin de ağırlığı aynı olmaz. Hava dolu balon biraz daha boş balondan daha ağırdır. Bu da bize havanın bir ağırlığının olduğunu ispatlar. Yani hem yer kaplıyorsa hem de bir ağırlığı varsa o şey bir maddedir. Bu yönüyle bakıldığında hava arkadaşlar maddedir. Ses ve ışık için aynı şeyi söyleyemeyiz. Ses bir e, yayılır ama bir kütlesi, yani bir ağırlığı ya da bir e, kapladığı bir alan yok. Işık da aynı şekilde, ses ve ışık madde değildir. Neydi? Enerji türüydü arkadaşlar. Ses ve ışık birer enerji türüdür. on üçüncü soru. Işık ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Doğal ve yapay olmak üzere ikiye ayrılır. Doğru. B. Işık olmadan cisimleri göremeyiz. Evet, bu da doğru. C. Yapay ışık kaynakları tükenmeyen ışık kaynaklarıdır. Örneğin e, el fenerleri tükenmeyen ışık kaynakları mı? Hayır, pili bitebilir. Değil mi? Bu, dolayısıyla bu bilgi yanlış arkadaşlar. on dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi kendi kendine ses çıkaramaz? Evet, ksilofon tek e, kendiliğinden ses çıkarabilir mi? Hayır. Cevap A olacak arkadaşlar. E, bir adam tek başına kendiliğinden ses çıkarabilir. At da yine aynı şekilde ses çıkarabilir. Bunlar doğal ses kaynaklarıdır. Ama ksilofon bir müzik aletidir. Müzik aletleri yapay ses kaynağıydı. Yani kendiliğinden ses çıkaramazlar arkadaşlar. Cevap A seçeneği olacak. on beş.
Müzik çalan bir radyoya yaklaşan Ömer, radyodan çıkan sesi nasıl işitir? Müzik çalan bir radyoya yaklaşıyorsa müzik çalan radyo ses kaynağıdır. Ses kaynağına yaklaştıkça sesin şiddeti ne olur arkadaşlar? Artar. O zaman Ömer radyodan çıkan sesi nasıl işitir? Değerlendirelim şimdi. A. Azalan şiddette. Hayır. Yaklaşıyor. B. Değişmeyen şiddette. Hayır. Değişir. Artar. C. Artan şiddette. Evet, biz de zaten C seçeneğini arıyorduk. Cevabımız C seçeneği. Böylelikle arkadaşlar testimizi bitirdik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.